Herkese selamlar değerli dostlarım. Yapımcılarının oyunu düzeltmek için neredeyse her gün güncelleme getirdiği, erken erişimin de bir tık önünde olduğunu düşündüğümüz Vahşi Batı'daki hanedanlık kurma oyunumuzun 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar. Tam burada kalmıştık. Karen ile konuşmuştuk. Karen bize bizim gitmemiz gereken bir yer var. Hope isminde. Artık kasaba mı, yerleşim yeri mi? O Hope'a gitmek için bir tane asansörden bahsetmişti. Hatta şu anda ana görev sağ üst köşede asansör olarak gözüküyor. Oraya gitmemiz gerekiyor. Ama buradaki yan görevleri, şu birkaç tane yan görev var. Onları yapalım. Bu Taxation kasabasında da görevlerin hepsini bitirmiş oluruz. Şurada 3 tane bakın yukarıda koordinat çizelgesinde gözüküyor. Daha sonra da asansör görevine devam edeceğiz. Oyuna kısa yol atamaları gelmiş. Tuş atamaları yoktu. Onlar gelmiş. Birkaç güncellemeleri okudum. Birçok güncelleme yapılıyor. Tabi bunların ne olduğunu tam bilmiyoruz. Okuyabildiğim kadar ama günlük neredeyse güncelleme geliyor. Sağ alt köşede bakın Early Access, yani erken erişim 0.1.7488 güncellemenin şu andaki durumu. Evet, şimdi şuradaki deri satıcısı gibi bir yer. Konuşalım bakalım. Walker. Selam, düzenbaz. Bana yardımın dokunabilir. Bize mi diyor bunu ya? Affedersin, ne dedin bana? Aynen bize demiş. Sana düzenbaz, büyük şehirli dedim. Çünkü <laughs> buralarda kaybolmuş gibiydin. Bir çakalla armadilloyu ayırt edemeyecek gibi duruyorsun. Sana ne ya? Buralardan olmayabilirim. Ama bu sana benimle böyle konuşma hakkını vermiyor. Ne gibi? Çok saygısızca. Öyle mi? Niyeymiş? Seni tanımıyorum. Niye burada olduğunu bilmiyorum. Sudan çıkmış balık gibisin. Sana güvenmiyorum. Bana yardım edecek misin, etmeyecek misin? Basıp gidebilirsin istersen. Bir seçim verdi. Tamam yaparım, öyle mi? İşlerini yaptıracak başka bir uşak bul. Şimdi oyun gereği ilerlemek amaçlı bu tamam yaparım diyelim dostlarım. Çok dengesiz bir adam. İlk çağlardan bu yana insanlığın kullandığı ilkel ve çok yararlı bir silah olan yay ve oku bize tanıtıyor dostlarım. Sağ tuşla odaklanma, hedefi bulmak için işte nefes alma, staminaya dikkat et diyerekten. Tamam.
Tamam yaparım dedik. Harika. Okla yayı al ve kaybol. Ölü bir geyik getirmeden de geri gelme. Adam bize ağzına gelen saydı dostlar. Yani sudan çıkmış balık. Serseri. Şöyle kendine bir bakmıyor dostlar. Bakın. Affedersiniz mal diyeceğim tam yeridir. Şimdi bize bir oyun gereği tabi ok, yay verdi. Hemen onları alalım. Şu yay 15 tane de oku varmış. Bunun görevini alalım. Şuradan bakın. Bir geyik bul ve öldür avla. Tamam. İlerleyeceğiz. Mama diye bir lokanta gibi, kafe gibi bir yer. Buradan da bir görev alacağız herhalde. Şu. Doktor Marian Warp. Neyse şimdi doktorla konuşmayalım. Daha sonra gelelim. Abi biz daha sonra gelelim. Şimdi bir tane ayak işi aldık. Onu bir bitirelim geleceğiz. Şöyle 3'e basalım. Koşturabiliyor muyum? Koşturuyorum. Eğilme. Eğilme hala gelmemiş oyuna. C, X hiçbir şey çalışmıyor. Geyik vurmamız gerekiyor. Onun derisini götüreceğiz. Walker denilen dengesize. 50 mi? Ah, geyik. Oh, çok iyi. Üstümüze geldi. Gel gel. Bir tane daha var. Geliyor. O da öldü. Güzel. Kaç tane vurmamız gerekiyor acaba? Şöyle etkileşime girelim. Bir tek içeriden şey çıktı. Şu ok alamıyoruz mu? Alamıyoruz. Bir tane daha var. O bir tane daha var. Çok iyi. Üstümüze geliyor. Bunlar korkmuyor herhalde. Evet dostlarım, şükürler olsun ki avcılık görevi bitti. Yani bu bölgeyi şöyle biraz dolaştım. Bitti. Artık gidip tekrar onunla konuşacakmışız. Etini falan işte avlandığımız şeyi verecekmişiz. Walker'la son konuşacağız artık şimdi. Akşam doluyor zaten. Yatacak yerimiz yok. Kasabada bir yatak falan da yok. Bize bir evini açan yok. Allah razı olsun, yine gideceğiz, şeye gideceğiz. O Hancock'un yanına gideceğiz. Ed'in yanına. Konuşalım bakalım. Küfür etmese bari.
İyi iş velet. Başarılı bir avdan döndün. Seni küçümsemiş olabilirim. Olmayabilirim de. Neyse, iyi iş çıkardın. Çok zordu. Geyiği indirdim. Sonra kurtlar geldi. Çok fazla kurt vardı falan. Ne diyor lan bu? Evet, oralar tehlikelidir. Hava atmayı kes. Hayattasın. İşi becerdin. Adil bir ödemeyi de hak ediyorsun. Geyiğin kürkü sende kalabilir. Ayrıca sana faydası dokunacak birkaç şey verebilirim. İndirim de yaparım sana. Nasıl tuzak kurulacağını da öğretebilirim. Ne dersin? Teşekkür ederim. Sanırım aynen öyle. Şimdi bas git. Neyse. Bu arkadaş bizde biraz arası kötü. Şimdi dostlarım bu asansör görevi var. Ona doğru odaklanacağım. Şuradaki doktorun görevi de var aslında. Ona gidebiliriz. Akşam oluyor çünkü akşam vakti şimdi bir şeyler söylerse, yap derse, et derse yapamayabilirim. Hemen ilk işimiz doktorun işine geliriz geriye. Şu asansör görevine doğru ilerleyeceğim. Geceyi yine Ed'in, Hancock'un evcihazımız var. O da iyi kötü yatak verdi adam. Orada yatalım. Hancock'un evine geldik. Havada 0 dereceye düştü. Ay çıktı hafiften. Burada yatalım dostlarım. Karnımız acıktı aslında ama. Oo, sağ olsun. Yemek mi hazırlamış bize ya? Ya bu adam gerçekten iyi adam ya. Oh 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 oh. Karnımız acıkmıştı. Hemen yemek yiyelim, yatalım dostlar. Evet, sabah oldu. Güneş çıktı. Dostlarım şimdi 337 metre diyor. Asansör görevine doğru yola çıkalım. Tamam, şuradan ilerleyelim. 86 metre yukarı doğru. Oo, asma köprü var. Aşağıda kartallar var. Buradan geçeceğiz. Bakın karşıda birisi bekliyor zaten. Çok fazla kartal var yalnız. Evet, bir kanyon ikisini birbirine birleştiren bir asma köprü. Roger Gates. Roger sanki oyunun başında geçti bu isim. Aynen Roger. Hatırladım. Merhaba. Az önce asansöre mi bindin? Hayır. Keşke yapsaydım ama lanet şey bozuldu. Çiftliğime gitmem gerekiyor. Ama görünüşe göre şimdilik burada sıkışıp kaldım. Tamir edemez misin?
Neredeyse her şeyi tamir edebilirim. Ama anlamak gerek. Şimdi asansör O'Brien tarafından yapıldı. O bir tamirci, bir demirci, bir simyacı, bir marangoz ve bir deli. Ama yaptığı şeyler işe yaradı. Birlikte bakmamızın bir sakıncası var mı? Mekanik ve motorlar hakkında oldukça fazla kitap okudum da belki bir yolunu bulabilirim. Tabii, neden olmasın? Beni takip et. Biz çok kitap okumuşuz dostlar. Büyük şehirde yetiştiğimiz için. Hani elimiz belki çekiç tutmuyor gibi ama kitaplardan, bilgilerden yararlanmayı düşünüyoruz. Burada sandıklar var yalnız. Şunlara bir baksaydık önce. Bakalım, bekliyor. Tahta ve çivileri aldım. Şöyle bakalım hemen hızlı bir şekilde. Güzel. Çay, paralar. Evet, topladık. Tekrar konuşalım bakalım. Ha yok. Asansöre gitmemiz gerekiyor. Asansöre bir bakalım. Herhangi bir şeyle etkileşime girmedik. Makaralara falan bakacağız. Yok. Ha, tamam, Roger'la tekrar konuş. Yol boyunca bana attığın o bakışlar da neydi? Sırtımda bir şey mi var? Yoksa daha önce hiç gerçek bir öncü görmedim mi? Yok abi, biz bir şey yapmadık. Bakmadık. Hayır efendim, sadece bir yerden tanıdık geliyorsunuz. Evet, seçeneklerden nasıl yürüdüğünüzü öğrenmeye çalıştım da falan yok canım. Tamam, bu olsun. Bir yerlerden tanıyormuşsunuz gibi. Neden bahsettiğiniz hakkında hiçbir fikrim yok ama sizi temin ederim. Daha önce hiç görmedim sizi. Nerelisiniz? Charleston, Philippi. Hayır, daha çok demiş. Burada aynı şeyi tekrarlamış. Tamam. New Yorklu gibisin. Ben New York'tanım. Gördüm evlat. İşte bu yüzden bu kadar emin olabiliyorum. Missouri'den daha doğuya hiç gitmedim. Resim. Sen resimdeki adamsın. Sen Roger'sın. Ne oyunlar döndürüyorsun? Kim bana tuzak kurdu? Hayır efendim. Tuzak falan yok. Bakın. Resim burada. Bu sizsiniz değil mi? Evet benim. Bu resmi nereden buldun? Çaldım değil mi? Sen ufak. Çalmadım çalmadım. Hayır. Benim annemden aldım. Yakından bak. Kolundaki çocuk benim. Kaç yaşındaydın sen? 20 yaşındayım. Yani neredeyse 20. Hala iki ayım var. Gerçekten, gerçekten sensin. Size söyledim mi? İşte resim. Burada ben, annem, babam ve sen ve Jack ve Jacqueline. Senin büyük kardeşlerin. Evet, biliyorum. Dinle evlat. Kaybın için çok üzgünüm. Biliyorum, babanla pek yakın değildin. Ama ölüm haberi seni çok etkilemiş olmalı. Bir ebeveyni kaybetmek asla kolay değildir. İki ebeveyn. Ne? Annene ne oldu? Haydutlar tarafından vuruldu. Bizi pusuya düşürdüğünde Hope'a gidiyorduk ve hayatta kalmamı sağladı. Onu Hancock mağarasına gömdüm. Bana dünyada en sevdiğim yerin orası olduğunu söylemişti. Bunu o mu söyledi? İyi yapmışsın evlat. Ben de seninle birlikte yas tutuyorum. Gerçekten ciddiyim. Ailem benim için çok özeldi. Evimde ve masamda her zaman bir yerin olacak. Seni ayağa kaldıracağız. Sonra da anneni öldüren piçleri bulacağız. Ama önce ne? Lanet olası şu tamir etmemiz gerekiyor. Evet, ROGER bizim bu annemizin bir resim gösterdiydi mağarada ilk bölümde. Oradaki babamızın yanındaki olan kişiymiş. Tanıyor bizi, ailemizi. Önce seni diyor bir ayağa kaldıralım, seni bir güçlendirelim. Ondan sonra o bizi vuran eşkıyaları diyor. Onların da icabına bakarız. Tamam. Tekrar konuş diyor. Konuşalım. Şimdi bu asansör huysuz bir canavar ama çalıştığında çok faydalı. Düzenli olarak kullanıyorsunuz değil mi bunu? Evet. Nasıl onarılacağını bilmiyor musunuz? Bak evlat. Evimin içinde ve etrafında hemen hemen her şeyi tamir edebilirim. Binlerce boynuzlu için bir sığır çitleri inşa edebilirim. Ve yaptığım onları tutar. Ama bu nasıl çalıştığını bilmiyorsun. Anlıyorum sizi. Bir buhar makinesinin nasıl çalıştığını bilmeden bir trene binebilirsin. Hatta muhtemelen sürebilirsiniz de. Aynen öyle. Yani bir halatı ya da bir kalası değiştirebilirim. Ama makinenin kendisini nasıl çalıştığını bilen tek kişi Edgar O'Brien. Bu lanet şeyi o inşa etti çünkü. Anlarsın ya, makine mühendisliği hakkında epey kitap okudum. Bir göz atabilir miyim? İstiyorsan devam et, seni tutmuyorum. Evet, mühendislik okuduğumuz için tekrar asansöre bakmamız gerekiyor. İnceliyoruz. Ve bir şeyler bulduk ki tekrar gidip konuşacağız. Şimdi bu asansör, evet, bunu tekrar başlatmalıyız. Fikri olan var mı?
Bundan daha fazlası. Aslında karmaşık bir yapı değil. Kolayca geliştirebilirim. Ancak buna gerek yok. 10 inç çapında 32 dişe sahip bir dişli çark ile tekrar çalışmaya başlayacaktır. Oh, hadi ama seni palavracı. Beni aptal yerine koyma. Bunu zar zor anladım. Peki lanet çarkı nereden bulacağız? İdeal olan pirinçten bir tane dökmekti ama bu olası değil. Yeterince geniş tahtadan bir tane yapabilirim. Ancak kaba aletlerimle bir marangoza ihtiyacım olacak. Hay aksi, birini tanıyorum. Ryan. Çevredeki en hoş adam değil. Nerede olduğu hakkında da hiç fikrim yok. Ama başka bir yolu olabilir. Nedir? Daha kuzeyde. Tax Station'a yakın ormanda bir oduncu kampı var. Eminim oduncuların güzel aletleri ve aradığın becerileri vardır. Evet öyle. Ama eğer haklıysan o çarka ihtiyacımız var. Ayaklarım yaşlı ve yorgun. Diğer yandan seninkiler... Tamam, yola çıkıyorum hemen. Evet, Roger'la konuştuk. Mühendis olduğumuz için. Yani hemen çözdük. Bir tane 32 dişli bir çarka ihtiyacımız olduğunu söyledi. O da bize dedi ki bir tane marangoz var. Biraz huysuzdur ama bu Tax Station, biraz önceki kasabanın olduğu yerde yakında bir yerdeymiş. Oraya gidecekmişiz. Bir tane marangoz atölyesi varmış. Orayı bulacakmışız dostlarım. Şuralarda alınabilecek şeyleri de toplayıp yola çıkacağım. Evet, Taxation kasabasına geldik ve üzerimizdeki bazı oradaki topladığım şeyleri sattım. Şimdi 320 metre ileride ormandaki bu odun atölyesi, marangoz gibi olan yeri bulmamız gerekiyor. Roger'ın bahsettiği ormanın içerisindeki bu kerestecilik olan yer burası. Şurada 3 kişi oturuyor. Kırmızı noktaya doğru ilerleyelim. John'la konuş. Evet dostlarım, John ve Terry. Çok dengesizlermiş. Roger'ın dediği kadar var. Gerçi kasabadaki herkeste bir edepsizlik var. Neyse, bize bir diş budak kayın tarzı böyle bir ağaç istedi. Sert yapılı. Çark yapmaya onlara bir şekilde ikna ettik. Köylüler sizin hakkınızda kötü şeyler söylüyorlar falan gibi. Şimdi bize Mitri diye birinden konuşmamız gerekiyormuş. Mitri şurada. Bunları alabiliyor muyum? Yok. Neyse. Heh, şu Mitri.
Sen, evet. Yanındaki ağacı kesilmek üzere. Düştüğünde yaralanabilirsin. Hayır. Hayır mı? Bu benim ağacım. Onu kesemezsiniz. Ağacım beni korudu. Seni korudu mu? Evet. Yakın zamanda fırtına koptu. Ben bu ağacın altında otururken başka bir ağaca yıldırım düştü. Yani ağaç beni korudu. Ama şimdi susadım. Anladım. Ne diyorsun ya? Yıldırım çarpmış. Bu ağacın altında oturuyormuş. Korumuş. He, bir tane bira ikram et diyor. Nasıl ikram edeceğiz birayı? Etkileşime giremiyorum. Üstümüzde bizim bir tane bira vardı. O köprüye, asma köprüye gelirken. Ha, cinmiş o. Tüh. O zaman cin olmaz mı? Olmaz herhalde. Neyse. Ona bir tane bira bulmamız gerekiyor dostlar. Adam biraz inatçı, tuhaf bir şey. Ağacımı kesemezsin falan dedi. Kasabaya gidip orada satıcılardan birinden bir bira alıp tekrar geleceğiz. Bakalım birayı kimde bulacağız? İnşallah buluruz bu kasabada. Şuna bir soralım. Richard. Richard'ın böyle işlere pek... Aa, bira. Aynen varmış. Alalım. Şimdi bir tane bira aldık. Hemen geriye dönüyorum dostlarım. Çok oyalanmadan. Şu Mitri denilen adama birayı verelim de oradaki ağacı keselim. Mitri'nin istediği birayı getirdik. Adamı bir şekilde berduş ettik, zerhoş ettik, konuştuk, bir şeyler söyledik. Aklını çeldik, gönderdik dostlar. Ağaç buymuş herhalde ki kesici olan. Şimdi baltamızı elimize alalım. Ağacı devirdik. Şimdi bu ağaç burada kalsın diyor. Sen git John'la konuş. Onlar taşıyacak ya. Ya bırak Allah aşkına. Yürüyün gidin, işsiz güçsüzler sizi. Şimdi dostlarım çarkı aldık ve Roger'ın yanına tekrar koştura koştura gidiyoruz. Chris York isimli birine daha konuşmamız gerekecek. Görev geldi. Şöyle bakalım, 64 metre. Büyük ihtimal aşağı ineceğiz. Gerçek batıya gitmeye hazır mısın dedi. Tamam dedik biz de. Gidelim. Şimdi asansörü kullanacağız dostlarım ve aşağıya doğru ineceğiz. Tekrar buraya geri gelebiliyormuşuz. Şu. Ve artık çarkı bakın, tahtadan yaptığımız çark buymuş. Şu. Tamam. İndik. Burada bir kasaba bizi karşıladı.
Bakın burada leşler var. Burası biraz daha tehlikeli diyor herhalde ki. İlk baş biraz oyunu öğretme amaçlı gibi. Oo, burada yangın gibi bir şey olmuş. Ya hayvanlar yanmış, çürümüş sanki. Şuradan gireceğiz. Chris York. Şu. Şimdi Roger'la tekrar konuşacağız. İşte geldik. Evim, güzel evim. En azından benimki. Ama dediğim gibi istediğin kadar kalabilirsin burada. Teklifin için minnettarım. Gerçekten. Ama gitmem gerek. Annem neden öldürüldüğünü bulmam gerekiyor. Ve sakin ol evlat, sakin. İlk olarak yerleşmen gerekiyor. Burası daha tehlikeli bir bölge ve sadece sıkıntılı çevreden bahsetmiyorum. Burada yeterince dikkatli olmazsan kendini çabucak öldürtebilirsin. Anlıyor musun? Anlıyorum. Ne önerirsin? Öncelikle ailenin eski çiftliğini ziyaret etmen lazım. Şu anda benim çiftliğim. Tapusu bende yani. Evet, teknik olarak öyle. Elbette devralabilir, onarabilir. Etrafına küçük bir yerleşim yeri inşa edebilirsin. Her neyse. Ancak tapu, meralar ve su gibi bazı haklara birlikte geliyor. Ama ben olsam bunu talep etmeye çalışmazdım. Niye olmasın? Çünkü bu muhtemelen benim hayatım boyunca kazanabileceğimden daha değerli. Bu da belediye başkanı da dahil olmak üzere çıkarı olan herkesin bu hakları kullanmanı engellemeye çalışacağı anlamına geliyor. Nasıl yani? Zorla, silah zoruyla. Ya şerif ararsam? <laughs> Şerif mi? Evlat, buradaki şerif sorunun bir parçası zaten. Çözümün değil. Kanun kaçağının teriminin bile iltifat sayılacağı atlıları ve silahları, adamları var. Şerife bulaşma. İşini nasıl aldığını biliyor musun? Hayır, tabii ki de bilmiyorum. Eskisini vurdu. Başkan talimatıyla da geçti. Şimdi uslu bir çocuk oldu da git çiftliğine bak sen. Şimdi çiftliğimiz neredeyse, oraya gideceğim. Bu üçüncü bölümümüz olsun dostlar. Oyunun gelişiyor. Oyuna her gün denebilecek kadar güncelleme geliyor. Yapımcılar uğraşıyor. Hala daha çok eksi var. Yani buna rağmen hani ben oyunun hikayesini yavaştan anlatmaya devam edeyim diyorum. Kendinize iyi bakın dostlarım. Sağlıcakla kalın. Beğenilerinizi ihmal etmeyin.